Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ekmek arası bir köfte var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Ekmek arası köfteyi nasıl yiyebileceğimi düşünemedim arkadaşlar. Şimdi yiyebilir miyim bilmiyorum ama denemek zorundayım. Hadi yiyelim bakalım kaç dakika yiyebileceğiz. Köfte ekmek arası hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde ekmek arası bir köfte var. Hadi bakalım. Ekmek arası köfte hazır mı? O zaman başlayalım. 3, 2, 1. Hadi bismillah. Stop. Ekmek arası köfte yiyince biraz lezzetli görünüyor. Ama lezzetli şu anda. Güle güle.